Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Çevre ve Deniz WhatsApp ihbar hattı ile vatandaşlarımızdan mesaj olarak gelen ihbarları değerlendiriyoruz. Mevzuata aykırı olduğunu tespit ettiğimiz durumlarda gerekli idari iş ve işlemleri uyguluyoruz diye konuştu. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada sahil ve deniz üzerindeki kaçak yapıların önüne geçmek, vatandaşların plajlara rahat bir şekilde ulaşmasını sağlamak için aktif hale getirilen Çevre Deniz WhatsApp ihbar hattının yedi gün yirmi dört saat hizmet vereceği bildirildi. Bakanlık tarafından çevre ve deniz kirliliği şikayetlerinin görsellerle de desteklenebilmesi için hizmete alınan sıfır beş yüz otuz iki sıfır bir sıfır bir yüz seksen bir numaralı WhatsApp ihbar hattı ile vatandaşlar konum bilgisi, fotoğraf ve video paylaşarak bildirimde bulunabiliyor. Vatandaşlar tarafından yapılan başvurular operatörler tarafından kayıt altına alınarak elektronik ortamda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüklerine iletiliyor. Yetkililer tarafından yerinde denetim gerçekleştirilerek vatandaşların başvuruları çözüme kavuşturuluyor. Bu doğrultuda vatandaşlardan gelen ihbarlar doğrultusunda yapılan takip ve incelemelerin ardından kıyıları işgal eden izinsiz yapıların da yıkımına başlandı. Diğer taraftan bakanlık bünyesinde hizmet veren Alo yüz seksen bir çağrı merkezi ile vatandaşların kentsel dönüşüm, tapu ve kadastro ve çevre konularındaki sorunları da çözüme kavuşturulmaya devam ediliyor. Vatandaşlar Çevre Deniz WhatsApp ihbar hattının yanı sıra Alo yüz seksen bir çağrı merkezi üzerinden de ihbarda bulunabiliyor. Çevreyi ve denizleri el birliğiyle hassasiyetle koruduklarını söyleyen Bakan Özhaseki, devreye aldığımız sıfır beş yüz otuz iki sıfır bir sıfır bir yüz seksen bir numaralı Çevre Deniz WhatsApp ihbar hattı ile vatandaşlarımızdan mesaj olarak gelen ihbarları değerlendiriyoruz. İl Müdürlüğü ekiplerimiz ihbarlara yönlendiriliyor. Mevzuata aykırı olduğunu tespit ettiğimiz durumlarda gerekli idari iş ve işlemleri uyguluyoruz. Ortak evimiz dünyamız için birlikte yedi gün yirmi dört saat çalışıyoruz ifadelerini kullandı.